E, Çiçeğin oğlu, Çiçek de vaftiz olduktan sonra Irene adını alıyor. Bizans tahtına oturuyor eşiyle birlikte, Konstantin'le birlikte. Oğlu e, dördüncü Leo, e, Bizans kayıtlarında e, Hazar Leo olarak geçer. Yani Hazarlı Leo, Leo olarak geçer. yedi yüz yetmiş beş yedi yüz seksen yılları arasında Hazar Türk'ü Leo Bizans tahtında Bizans'ın Bizans imparatorudur. Yani Hazar İmparatorluğu bir tarafta var, oğlu da Bizans İmparatoru. Daha sonra sekiz yüz üç yılında,
Yani iki imparatorluğun başında da Hazar Türk'ü var.
<laughs> şimdi eşdeğerde bir imparatorluk, onu anlatmaya çalışıyorum. Ee, <laughs> bunları tarihlerde bulmak çok zor. Ondan sonra sekiz yüz üç yılında e, Bizans'ta bir iç karışıklık olur. Ee, işte tahta kim oturacak vesaire. sekiz yüz üç yılında Bizans kayıtlarında Türk Bardan adıyla geçen Bardan, Bizans ordusu tarafından imparator seçilir.
Türk Bardan.
Evet, yani Bizans kayıtlarında e, Türkoi Bardan olarak geçiyor.
Böyle geçiyor Bizans.
İşte burada getirdim Bizans kayıtlarında.
O da mı Hazar kaynak?
Hazar, tabii tabii. Hazar.
Yani şunu mu anlıyoruz? Sadece Sar
Yani genelkurmay başkanları da Hazarlı.
Hazarlı. Ha, orduyu da bir Türkiye'ye emanet ediyorlar.
<laughs> Ordu da elinde yani, evet. Valilik gibi siyasi görevler, e, Genelkurmay Başkanlığı gibi askeri görevler, evet.
Ve imparatorluk artık daha ötesi yok ki.
Bardan reddediyor e, şey olmayı, imparator olmayı.
İmparator.
Bu sığmaz diyor bana. <laughs> Yani darbeyle oturmam oraya diyor. Bu <laughs> güzel ve hala anılır yani tarihçiler tarafından. E, Türk Bardan'ın dürüstlüğü.
Hmm.
Askeri gücü kullanarak imparator olmadı.
Hmm.
Reddetti kendisine yapılan bu teklifi.
Hangi yıllar hocam?
sekiz yüz üç.
Ha iyi. Daha bin yetmiş bire var.
Evet. Şimdi <laughs> bayağı var.
Karşı karşıya gelebilirler çünkü Alparslan'la bir de.
Ee, şimdi tabii e, bu